Gecede neler yapılmalı? En çok sual edilen aslında bu. Her Müslüman elbette ki dünya hayatında bir takım nefsine, kötü insanlara, şeytana uyarak ne yapıyor? Hata ediyor. Günah işleyebiliyor. Bunun için bu kıymetli gün ve gecelerde Mevla Teala'ya çokça tövbe-i istiğfarda bulunup ellerini kaldırıp mümkünse gözyaşlarıyla Ya Rabbi ben nefsime uydum, ben şeytana uydum. Uymamam lazımdı, senin emrettiğin yolda dümdüz yürümem lazımken bana gelen o dünyalıkların şehvetine kapılarak, seni hatırımdan çıkararak günah işledim. Allah'ım ben tüm acziyetimi ifade ediyorum. Ben aciz bir kulum. Sen her şeyin yegane sahibisin diyerek Mevla Teala'nın Settarul Uyub, Gaffarul Zunub isimlerine sığınarak Ya Rabbi sen ayıp ve kusurları örtensin, günahları bağışlayansın. Hazreti Ayşe validemize Efendimiz bu gecede Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Ya Rabbi sen affetmeyi çok seversin, affedicisin. Beni de affet diye dua etmesini buyurmuş. Ben de bu hadis-i şerife tutunarak sana bugün dua ediyorum. Ya Rabbi beni de affeyle diye böyle yürekten dua etmek lazım. Bugünkü yapılacak en büyük iş bu duayı yapabilmektir. Ama böyle yürekten, mümkünse gözünden yaş gelerek. İnşallah biraz sonra biz de hatim duası yapacağız.